Bize kalsak hep götürür.
Nasıl, güzel mi? He, o da senin gibi güzelmiş. Acıktılar bunlar.
İçine girmişler.
Hı?
Evet, şu
<laughs> Baş. <laughs>
Pambiş. Pambiş. Olsun alalım. Hadi bak. Pambiş.
Al annem yemeğini yesin öyle al.
Pambiş. Pambiş. Onlar bitirse onda bitiriyor. Onda onda alalım.
Bunlar yiyor, sen de
Neymiş bunlar?
Besliyor.
E? Neymiş bunlar? Bebek. Bebekmiş.
Bu içine girmiş. Yemiyor ki.
Beyazlar güzel. Şunu alalım.
Bunlar birbirlerini yiyor. Dur.
Arayıp arayıp bulamadık.
Dur Tosun.
Şimdi de metreye düştük.
Ama yemiyor.
İçine giriyor anne.
Anne beni ben
Şimdi yaş mama yapacağız Allah izin verirse.
Seviyorlar seni. Sev hadi sev.
Abi öyle seviyor.
Seni de seviyor.
Hah.
Kurbanlarım veriyor.
<laughs> Yasin amcasından öğrenmişler.
Ay seviyor.
Aman akıl oğlum.
Değil mi anne?
Eğlendi.
Şunu alalım.
Alalım.
Değerini alalım.
Şunu alalım şunu da.
Bir tane alalım.
Şu, şu alabulayı alalım bak.
Şunu da alalım şunu da.
Hepsini sana kalsa hepsini alalım. Hayır.
Şunu alalım şunu. Ya kurban olayım.
Şunlara hala kurban oluruz yaradan. Dün gelemedik. Ee, ekmek bıraktırdık.
Annem çok büyük anne.
Mama yoktu.
Bu benim.
Çok şükür mama geldi. Hemen geldik buraya.
Bu benim.
Bugün pazartesi. <laughs> Bizi ziyarete geldiler. Allah razı olsun Aksaray'dan. Ne yapıyorsun?
Hadi bunlar. Ayça bunlara ithal. Bunlar o benim deyin değişir, o benim deyin değişir vallahi.
Artık bekliyorsun beni, gel. Tamam gel. Gel gel, korkma gel. Gel gel gel. Gel gel bak. Gel gel.
Uyuyorlar. Çok şükür aç kalmıyorlar artık. Gel. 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 Yoğurt yiyeceksin, tamam. Gel. Hı. Bugün pazar arkadaşlar. Tamam bak. Veteriner amcaya gidiyor, tamam mı? Tamam mı? Şurada da şişlik var. Böyle nefes alıp vermesi normal değil.
Böyle e, boynun altı şiş. E, sürekli böyle nefes alıp vermekte zorluk çekiyor. Tamam geldik bak. Kırşehir'e geldik. Tamam geldik bak. Ya Allah korusun. İşte bir gün gitmesen e, e, tamam. İşte anneden attığınız, ayırıp attığınız bebeklerin çaresizliği. Kurban olurum seni yaradana. Bak geldik veteriner amcaya. Burası Kırşehir. Saat dört olmuş. Kurban olurum, az kaldı gel.
Baba baba.
Evet oğlum hasta.
Hı. Hele, evet hastaymış.
Kiki bu.
Hastamış. O da benim oğlan.
<laughs> Allah bağışlasın.
Abi dediğim gibi şuralarda bak. Bak amfizem sesi geliyor bak. Şuralarda dokun, dokun böyle abi sanki içinde hava varmış gibi.
Hmm.
Dokun. Ne olsa ya hallederiz, bakarız alacağız böyle yaparız.
Böyle
Tamam. Çok, çok şiddetli kabızlığı var Yasin abi ya.
bu çözülür. Sı ha anladım.
Hmm, kakasını da yapamamış. O.
Hele vay kuzum zorlandı hele.
Hmm. Tamam abi hallederiz.
Tamam tamam geçti geçti.
Çok mu acıyor? Çok acı. Çok bir hemen bir ağrı kesici yazık abi, hayvan çok ağrısı var yazık.
Geçti. Geçti geçti.
Evet oğlum hasta olmuş, uf olmuş. Ben de ona şimdi iğne yapacağım.
Ya yok olmuş.
Evet, evet, evet.
Ya şuyum.
Arda gel sen de bir kafasını sev gel. Gel kafasını sev yazık korkmasın. Gel. İğneden korktu. Kaydı.
Rahatlatır mı o şimdi?
Abi ağrı kesici çok rahatlattı şimdi. Zaten Eda Hanım e, vücut ısısı da biraz düşük. Yoğun bakım ünitesine koyun biraz. Biraz bir orada tedavisine devam edelim.
E, dün yoğurt yedi. Yoğurttan olmaz değil mi? Yok, olmaz değil mi?
Yok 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 abi yok. Bak şuralara bak. Patır patır ediyor.
Ama bismillah. Gel gel. Gel.
Dur. Hayır hemen olmaz. Demek ekmeği yemediniz ha? Hı. Niye bağırıyor? Ne oldu? Ne oldu? Hey! Yey! <laughs> Ne diyorsun? Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Niye bağırıyorsun? Hı. Susadın. E anan orada. Heh. Heh. Hı. Hı. Seni böyle büyütecek değil mi? Hı. Hı. Gel bak. Gel. Hı. Aferin. <laughs> Annenin sütü kafi gelmiyor mu? Hı. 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 Tamam. <laughs> Ananı sıkıştıracak lan. Sıkıştır ananı. Elhamdülillah. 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 Hı. Şöyle. Çık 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 çık. Küçük diliyle. Hı. Hı. Hı.
Hı. Hı. Hı. Ya atladın mı? He? He? Hadi bakayım. Heh. Bak öbürü susamamış. Serinledi. Bazen diyorlar işte üstü. Ee, evet. Ee, buna da şükür. Önceleri hiçbir şeyimiz yoktu. Hı. Alışkınlar ya mamaya. Buradakiler çok ekmek görmüyor. Çekil kızım. Sesi kesildi. Suyu içince sesi kesildi.